Sıradaki hadisimiz 3099 nolu hadis. Haddesena Muhammedun, bize Muhammed anlattı diyor İmam Buhari. Hocası Muhammed de diyor ki akbarana Abdetu, bize Abde haber verdi. O da an Hişam bin Urvete, o da Hişam bin Urve'ten, an ebihi, o da babasından, an İbni Umar'a radıyallahu anhuma, o da Abdullah bin Ömer'den. Allah her ikisinden, yani hem oğlu Abdullah'tan hem de babası Hazreti Ömer'den razı olsun. Kâle, dedi ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İzâ tala'a hâcibu'ş şemsi, güneş kaşını gösterdiğinde, yani o güneşin ilk ucu belirdiğinde böyle kaşı çıkmış gibi oluyor ya, feda'us salate, namazı bırakın. Hatta tebruze, ta ki güneş tam manasıyla çıkıncaya kadar. Ve izâ gâbe hâcibu'ş şemsi, güneş kaşını battığında, yani aşağısı artık ufukta batışa geçmeye başladı. Feda'us salate, namazı bırakın. Hatta teğîba, ta ki güneş kayboluncaya kadar. وَلَا تَحَيَّنُوا بِصَلَاتِكُمْ طُلُوعَ الشَّمْسِ وَلَا غُرُوبَهَا. Namazınızı buralarda kılmaya aranmayın. Yani güneş batarken kılayım diye, güneş doğarken kılayım diye. Yani uzak durun, hani buralara da girmeye özellikle de çalışmayınız. Peki niye? فَاِنَّهَا تَطْلُعُ بَيْنَ قَرْنَيِ الشَّيْطَانِ. Çünkü şeytanın iki yanı arasında güneş çıkar. Demin dediniz ya, bu işlerin şeytanla bir ilişkisi olacak. Bu iş güneşin batımı, doğumu, o esnada bu yaşanan bu hadisenin hani uykuda olunca da şeytanla ilişkisi kurulmuştu ya. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğrudan bunu güneşle ilişkilendirdi. Ve güneşin bu çıkışı esnasında nasıl bir o hadise ise bu, şeytanın iki karnı, iki yanı, hatta iki boynuzu aralığında çıkar diyor. Böyle tavsif etmiş. Bunun yaratılışı, yaratılışsal boyutu, bu varlığın, şeytanı kastediyorum. Tabi bilmediğimiz ama nasıl ise bu aralıkta bir etkinlik kazanıyor ve bu aralıkta farklı bir tesiri söz konusu. Allah'ın Elçisi sallallahu aleyhi ve sellem buna dair bize uyarıda bulunuyor.
La adri eyye zâlike kâle karney şeytan ev şeytan. Şeytanın iki boynuzu ya da şeytanın aralığı. Ravi diyor ki yani hangisi dedi ben tam hatırlamıyorum ama bir şekilde şeytanla ilgili bir şey söyledi. Bu güneşin doğumuyla alakalı diyor ravimiz. Dolayısıyla o vakitlerde uyanık bulunmak, ibadet halinde yani namaz halinde, namazı kastederek bulunmamak, kişinin şeytanın etkisine karşı bilincini koruyabilmesi, psikolojisini koruyabilmesi açısından önemli olduğu anlaşılıyor.